Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Dördüncü basamak, bütün alemlerin Rabbi ve müdebbiri ve Halık'ı olan Zat-ı Zülcelal'in ahkamları ayrı ayrı pek çok namları ve ünvanları ve Esma-i Hüsnası vardır. Mesela Ashab-ı Nebi safında küffara karşı muharebe etmek için melaikeleri göndermesini iktiza eden hangi isim ve ünvan ise o isim ve ünvan iktiza eder ki melaike ile şeyatin ortasında muharebe bulunsun ve ahyar-ı semaviyin ve eşrar-ı arzin mabenlerinde mübareze olsun. Evet, küffarın nüfus ve enfasları, enfasları kabzayı kudretinde olan Kadir-i Zülcelal bir emir ile bir sayha ile onları mahvetmiyor. Rububiyeti amme unvanıyla hakim ve müdebbir ismiyle bir meydan imtihan ve mübareze açıyor. Temsilde hata olmasın, görüyoruz ki nasıl ki bir padişahın daire hükümeti itibarıyla ayrı ayrı pek çok ünvanları, isimleri bulunur. Mesela daire-i adliye onu hakim-i adil namıyla yad eder. Daire-i askeriye onu kumandanı azam namıyla bilir. Daire-i meşihat onu halife ismiyle zikreder. Daire-i mülkiye onu sultan namıyla tan- tanır. Muti ahali ona merhametkar padişah derler. Asi insanlar ona kahhar hakim derler. Daha bunlara kıyas et, işte bazı vakit oluyor ki bütün ahali onun elinde olan o padişah ali, aciz, zelil bir asiyi bir emir ile idam etmiyor. Belki Hakim-i Adil ismiyle onu mahkemeye gönderir. Hem muktedir hem sadık bir memurunu taltif ve liyakatini biliyor fakat hususi ilmiyle, hususi telefonuyla onu taltif etmiyor. Belki haşmeti saltanat ve tedbir-i hükümet unvanıyla mükafata istihkakını teşhir etmek için bir meydan müsabaka açar. Vezirine emreder, ahaliyi temaşaya davet eder. Bir istikbal-i siyasi yaptırır. Muhteşem bir imtihan ulvi neticesinde bir mecma alide onu taltif eder, liyakatini ilan eder. Daha başka cihetleri bunlara kıyas et. İşte velillahil meselul a'la. Ezel ve ebed sultanının pek çok esma-i hüsnası vardır. Tecelliyat-ı celaliye ve tezahürat-ı cemaliye ile pek çok şuunatı ve unvanları vardır. Nur ve zulmet, yaz ve kış, cennet ve cehennemin vücudunu iktiza eden isim ve unvan ve şe'n ise kanunu tenasül, kanunu müsabaka, kanunu teavün gibi pek çok umumi kanunlar misülü kanunu mübarezenin dahi bir derece tamimini isterler. Kalp etrafındaki ilhamat ve vesveselerin mübarezelerinden tut, ta sema afakında melaike ve şeytanların mübarezesine kadar o kanunun şümülünü iktiza eder. Beşinci basamak, madem, madem arzdan semaya gidip gelmek var, semadan arza inip çıkmak oluyor, ehemmiyetli levazımat-ı arziye oradan gönderiliyor ve madem ervah-ı tayyibeler semaya gidiyorlar, elbette ervah-ı habise dahi ahyarı takliden semavat memleketine gitmeye teşebbüs edecekler. Çünkü vücutça letafet ve hiffetleri var. Hem şüphesiz tard Ve reddedilecekler. Çünkü mahiyetçe şeraret ve nuhusetleri vardır. Hem bila şek ve la şüphe şu muamele-i mühimmenin ve şu mübareze-i maneviyenin alem-i şehadette bir alameti, bir işareti bulunacaktır. Çünkü saltanat-ı rububiyetin hikmeti iktiza eder ki, zişuur için bahusus en mühim vazifesi müşahede ve şehadet ve dellallık ve nezaret olan insan için tasarrufat-ı gaybiyenin mühimlerine bir işaret koysun, bir alamet bıraksın. Nasıl ki nihayetsiz bahar mucizatına yağmuru işaret koymuş ve havarık sanatına esbab-ı zahiriyeyi alamet etmiş, ta alem-i şehadet ehlini işaret etsin, belki o acip temaşaya umum ehli semavat ve sekine-i arzın enzar dikkatlerini celbetsin. Yani o koca semavatı etrafında nöbettar dizilmiş, burçları tezyin edilmiş bir kale hükmünde bir şehir suretinde gösterip haşmet-i rububiyetini tefekkür ettirsin. Madem şu mübareze-i ulviyenin ilanı hikmeten lazımdır, elbette ona bir işaret vardır. Halbuki hadisat-ı ceviye ve semaviye içinde şu ilana münasip hiçbir hadise görünmüyor. Bundan daha ensebi yoktur. Zira yüksek kalelerin muhkem burçlarından atılan mancınıklar ve işaret fişeklerine benzeyen şu hadisat necmiye, bu recm-i şeytana ne kadar ensep düştüğü bedaheten anlaşılır. Halbuki şu hadisenin bu hikmetten, bu hikmetten ve şu gayeden başka ona münasip bir hikmeti bilinmiyor. Sair hadisat öyle değil. Hem şu hikmet zamanı Adem'den beri meşhurdur ve ehli hakikat için meşhurdur. Altıncı basamak beşer ve cin nihayetsiz şerre ve cuhuda müstait olduklarından nihayetsiz bir temerrüt ve bir tuğyan yaparlar. İşte bunun için Kur'an-ı Kerim öyle icazkar bir belagatla ve öyle âli ve bahir üsluplarla ve öyle gali ve zahir temsiller ve meselelerle ins ve cinni isyandan ve tuğyandan zecreder ki kainatı titretir. Mesela, ey ins ve cin, emirlerime itaat etmezseniz haydi hudud-u mülkümden elinizden gelirse çıkınız meseline işaret eden Ya ma'şerel cinni vel insi in istata'tum en tenfuzu min aktari semavati vel ard fenfuzu la tenfuzune illa bisultan febiayyi alâi rabbikuma tukezziban yurselu aleykum şuvazun min narin ve nuhasun felâ tentesiran ve nuhasun felâ tentesiran ayetindeki azametli inzara ve dehşetli tehdide ve şiddetli zecre dikkat et. Nasıl ins ve cinin gayet mağrurana temerrütlerini gayet mucizane bir belagatla kırar, acizlerini ilan eder, saltanat-ı rububiyetin genişliği ve azameti nispetinde ne kadar aciz ve biçare olduklarını gösterir. Güya şu ayetle hem وَجَلْنَاهَ رُجُومًا لِلشَّيَاطِينَ ayetiyle böyle diyor ki, ey hakareti içinde mağrur ve mütemerrit ve ey zaaf ve fakrı içinde serkeş ve muanit olan cin ve ins! Nasıl cesaret edersiniz ki isyanınızla öyle bir sultan-ı zişanın evamirine karşı geliyorsunuz ki, yıldızlar, aylar, güneşler, emirber neferleri gibi emirlerine itaat ederler. Hem tuğyanınızla öyle bir Hakim-i Zülcelal'a karşı mübareze ediyorsunuz ki, öyle azametli muti askerleri var, faraza şeytanlarınız dayanabilseler onları dağ gibi güllelerle recmedebilirler.
Hem küfranınızla öyle bir Malik-i Zülcelal'in memleketinde isyan ediyorsunuz ki, ibadından ve cunudundan öyleleri var ki değil sizin gibi küçücük aciz mahlukları, belki farz muhal olarak dağ ve arz büyüklüğünde birer adu kafir olsaydınız, arz ve dağ büyüklüğünde yıldızları, ateşli demirleri, şuvazın hasarı size atabilirler, sizi dağıtırlar. Hem öyle bir kanunu kırıyorsunuz ki o kanun ile öyleler bağlıdır. Eğer lüzum olsa arzınızı yüzünüze çarpar, gülleler gibi küreniz misüllü yıldızları üstünüze yağdırabilirler. Evet, Kur'an'da bazı mühim hadisat, tahşidat var ki, evet Kur'an'da bazı mühim tahşidat vardır ki, düşmanların kuvvetli olduğundan ileri gelmiyor. Belki haşmetin izharı ve düşman şenaatinin teş teşhiri gibi sebeplerden ileri, ileri geliyor. Hem bazen kemal-i intizam ve nihayet adli ve gayet hilmi ve kuvveti hikmeti göstermek için en büyük ve kuvvetli esbabı en küçük ve zayıf bir şeye karşı tahşid eder ve üstünde tutar düşürtmez. Tecavüz ettirmez. Mesela şu ayete bak. Ve in tezahara aleyhi fe innallaha huve mevlahu ve Cibrilu ve salihul mu'minine vel melaiketu ba'de zalike zahir. Ne kadar Nebi hakkına hürmet ve ne kadar ezvacın hukukuna merhamet var. Şu mühim tahşidat yalnız hürmet-i Nebi'nin azametini ve iki zayıfenin şekvalarının ehemmiyetini ve haklarının riayetini rahimane ifade etmek içindir. Yedinci basamak, melekler ve semekler gibi yıldızların dahi gayet muhtelif efratları vardır. Bir kısmı nihayet küçük, bir kısmı gayet büyüktür. Hatta gökyüzünde her parlayana yıldız denilir. İşte bu yıldız cinsinden bir nevi de nazenin sema yüzünün murassa zinetleri ve o ağacın münevver meyveleri ve o denizin müsebbih balıkları hükmünde Fatır-ı Zülcelal, Sani Zülcemal onları yaratmış ve meleklerine mesireler, binekler, menziller yapmıştır. Ve yıldızların küçük bir nevini de şeyatinin recmine alet etmiş. İşte bu recmi şeyatin için atılan şahapların üç manası olabilir. Birincisi, kanun-u mübareze en geniş dairede dahi cereyan ettiğine remiz ve alamettir. İkincisi, semavatta hüşyar nöbettarlar, muti sekineler var. Arzılı şerirlerin ihtilatından ve içtimalarından hoşlanmayan cunudullah bulunduğuna ilan ve işarettir. Üçüncüsü, muzahrefat-ı arziyenin mümessilat-ı habiseleri olan casus şeytanları, temiz ve temizlerin meskeni olan semavayı, sema, semayı telvis etmemek ve nüfus-u habise hesabına tecessüs ettirmemek için edepsiz casusları korkutmak için atılan mancınıklar ve işaret fişekleri misüllü o şeytanları evvab semadan o şahaplarla red ve tarttır. İşte yıldız böceği hükmünde olan kafa fenerine itimat eden ve Kur'an güneşinden yüzünü gözünü yuman Kozmografyacı Efendi.
İşte yıldız beceği hükmünde olan kafa fenerine itimat eden ve Kur'an güneşinden gözünü yuman kozmografyacı efendi. Şu yedi basamaklarda işaret edilen hakikatlere birden bak, gözünü aç, kafa fenerini bırak, gündüz gibi icaz ışığı içinde şu ayetin manasını gör. O ayetin semasından bir hakikat yıldızı al, senin başındaki şeytana at, kendi şeytanını recmet, biz dahi etmeliyiz ve Rabbi eûzu bike min hemezati şeyatin beraber demeliyiz. Felillahil hüccetul baliğatu vel hikmetul kati'a. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. On beşinci Sözün Zeyli yirmi altıncı mektubun birinci mebhası. Bismi subhanehu in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Bismillahirrahmanirrahim. Ve imma yenza ve imma yenzaganneke mineşşeytani nazgun festaiz billah innehu huves semiyul alim. Hüccetul Kur'an ale şeytan ve hizbihi. İblisi ilzam, şeytanı ifam, ehli tuğyanı iskat eden birinci mebhas. Bir tarafana muhakeme içinde şeytanın müthiş bir desisesini kat'i bir surette reddeden bir vakadır. O vakanın mücmel bir kısmını on sene evvel Lemaat'ta yazmıştım, şöyle ki: Bu Risalenin telifinden on bir sene evvel Ramazan-ı Şerif'te İstanbul'da Beyazıt Camii Şerif'inde hafızları dinliyordum. Birden şahsını görmedim fakat manevi bir ses işittim gibi bana geldi. Zihnimi kendine çevirdi, hayalen dinledim. Baktım ki bana der, sen Kur'an'ı pek âli, çok parlak görüyorsun. Bir tarafına muhakeme et, öyle bak. Yani bir beşer kelamı farz et bak. Acaba o meziyetleri, o zinetleri görecek misin? Hakikaten ben de ona aldandım. Beşer kelamı farz edip öyle baktım. Gördüm ki nasıl Beyazıt'ın elektrik düğmesi çevrilip söndürülünce ortalık karanlığa düşer, öyle de o farz ile Kur'an'ın parlak ışıkları gizlenmeye başladı. O vakit anladım ki benimle konuşan şeytandır, beni vartaya yuvarlandırıyor. Kur'an'dan istimdad ettim, birden bir nur kalbime geldi. Müdafaya kat'i bir kuvvet verdi. O vakit şöylece şeytana karşı münazara başladı. Dedim ey şeytan, bir, tara bir tarafına muhakeme, iki taraf ortasında bir vaziyettir. Halbuki hem senin hem insandaki senin şakirtlerin dediğiniz bir tarafına muhakeme ise tarafı muhalifi iltizamdır. Bir taraflık değildir, muvakkaten bir dinsizliktir. Çünkü Kur'an'a kelam-ı beşer diye bakmak ve öyle muhakeme etmek şıkkı muhalifi esas tutmaktır. Batılı iltizamdır, bir tarafına değildir, belki batıla tarafgirliktir. Şeytan dedi ki öyleyse ne Allah'ın kelamı ne de beşerin kelamı deme. Ortada farz et bak. Ben dedim o da olamaz çünkü münazaun fih bir mal bulunsa eğer iki müddeyi birbirine yakın ise ve kurbiyeti mekan varsa o vakit o mal ikisinden başka birinin elinde veya ikisinin elleri yetişecek bir surette bir yere bırakılacak.
Hangisi ispat etse o alır. Eğer o iki müddei birbirinden gayet uzak, biri maşrıkta biri mağripte ise o vakit kaideten sahibiyet kim ise onun elinde bırakılacaktır. Çünkü ortada bırakmak kabil değil. İşte Kur'an kıymetdar bir maldır. Beşer kelamı Cenab-ı Hakk'ın kelamından ne kadar uzaksa o iki taraf o kadar belki hadsiz bir hadsiz birbirinden uzaktır. İşte Sera'dan Süreyya'ya kadar birbirinden uzak o iki taraf ortasında bırakmak mümkün değildir. Hem ortası yoktur çünkü vücut ve adem gibi ve nakizeyn gibi iki zıttırlar, ortası olamaz. Öyleyse Kur'an için sahibliyet taraf ilahidir. Öyleyse onun elinde kabul edilip öylece delail-i ispata bakılacak. Eğer öteki taraf onun kelamullah olduğuna dair bütün bürhanları birer birer çürüse elini ona uzatabilir. Yoksa uzatamaz. Heyhat, binler berahini katiyenin mıhlarıyla arş-ı azama çakılan bu muazzam pırlantayı hangi el bütün o mıhları söküp o direkleri kesip onu düşürebilir? İşte ey şeytan, senin ramına ehli hak ve insaf bu suretteki hakikatli muhakeme ile muhakeme ederler. Hatta en küçük bir delilde dahi Kur'an'a karşı imanlarını ziyadeleştirirler. Senin ve şakirtlerinin gösterdiği yol ise bir kere beşer kelamı farz edilse, yani arşa bağlanan o muazzam pırlanta yere atılsa, bütün mıhların kuvvetinde ve çok bürhanların metanetinden bir tek bürhan lazım ki onu yerden kaldırıp arş-ı maneviye çaksın. Ta küfrün zulümatından kurtulup imanın envarına erişsin. Halbuki buna muvaffak olmak pek güçtür. Onun için senin desten ile şu zamanda bir tarafına muhakeme sureti altında çokları imanlarını kaybediyorlar. Şeytan döndü ve dedi: Kur'an beşer kelamına benziyor. Onların muhaveresi tarzındadır. Demek beşer kelamıdır. Eğer Allah'ın kelamı olsa ona yakışacak her cihetçe harikulade bir tarzı, tarzı olacaktı. Onun sanatı nasıl beşer sanatına benzemiyor, kelamı da benzememeli. Cevaben dedim: Nasıl ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam mucizatından ve hasaisinden başka ef'al ve ahval ve etvarında beşeriyette kalıp beşer gibi adet-i ilahiyeye ve evamir-i tekviniyesine münkat ve muti olmuş. O da soğuk çeker, elem çeker ve hakeza. Her bir ahval ve etvarında harikulade bir vaziyet verilmemiş. Ta ki ümmetine ef'aliyle imam olsun, etvarıyla rehber olsun, umum harekatıyla ders versin. Eğer her etvarında harikulade olsaydı, bizzat her cihetçe imam olamazdı. Herkese mürşid-i mutlak olamazdı. Bütün ahvalıyla rahmeten lil alemin olamazdı. Aynen öyle de Kur'an-ı Hakim ehli şuura imamdır. Cin ve inse mürşittir, ehli kemala rehberdir, ehli hakikate muallimdir. Öyleyse beşerin muhaveratı ve üslubu tarzında olmak zaruri ve katidir. Çünkü cin ve ins münacatını ondan alıyor, duasını ondan öğreniyor, mesailini onun lisanıyla zikrediyor. Edebi muaşereti ondan talim ediyor ve hakeza. Herkes onu merci yapıyor. Öyleyse eğer Hazreti Musa Aleyhisselam'ın Tur-i Sina'da işittiği kelamullah tarzında olsaydı, beşer bunu dinlemekte ve işitmekte tahammül edemezdi ve merci edemezdi. Hazreti Musa Aleyhisselam gibi bir ulul azm ancak birkaç kelam işitmeye tahammül etmiştir. Musa Aleyhisselam demiş: Hakeza kelamuke kâlallahu li kuvvetu cemil cemi'il elsineti. Şeytan yine döndü dedi ki, Kur'an'ın mesaili gibi çok zatlar o çeşit mesaili din namına söylüyorlar. Onun için bir beşer din namına böyle bir şey yapmak mümkün değil mi? Cevap, cevaben Kur'an'ın nuruyla dedim ki, evvela dindar bir adam din muhabbeti için hak böyledir, hakikat budur, Allah'ın emri böyledir der. Yoksa Allah'ı kendi keyfine konuşturmaz. Hadsiz derece haddinden tecavüz edip Allah'ı taklidini yapıp, Allah'ın taklidini yapıp onun yerine konuşmaz. Femen ezlemu mimmen kezebe alallah düsturundan titrer. Ve saniyen bir beşer kendi başına böyle yapması ve muvaffak olması hiçbir cihetten mümkün değildir. Belki yüz derece muhaldir çünkü birbirine yakın zatlar birbirini taklit edebilirler. Bir cinsten olanlar birbirinin suretine girebilirler. Mertebece birbirine yakın olanlar birbirinin makamlarını taklit edebilirler. Muvakkaten insanları ihbar ederler fakat daimi ihbar edemezler. Çünkü ehli dikkat nazarında ala külli hal etvar ve ahvali içindeki tasannuatlar ve tekellüfatlar sahtekarlığını gösterecek, hilesi devam etmeyecek. Eğer sahtekarlıkta, eğer sahtekarlıkla taklide çalışan ötekinden gayet uzaksa, mesela adi bir adam İbn Sina gibi bir dahi ilimde taklit etmek istese ve bir çoban bir padişahın vaziyetini takınsa elbette hiç kimseyi aldatamayacak. Belki kendi maskara olacak. Her bir hali bağıracak ki bu sahtekardır. İşte haşa yüz bin defa haşa. Kur'an beşer kelamı farz edildiği vakit nasıl ki bir yıldız böceği bin sene tekellüfsüz hakiki bir yıldız olarak rasat ehline görünsün, hem bir sinek bir sene tamamen tavus suretini tasannutsuz temaşa ehline göstersin. Hem sahtekar ami bir nefer namdar ali bir müşirin tavrını takınsın, makamında otursun, çok zaman öyle kalsın. Hilesini ihsas etmesin. Hem müfteri yalancı itikatsız bir adam, müddeti ömründe daima en sadık, en emin, en mutekit bir zatın keyfiyetini ve vaziyetini en müdakkik nazarlara karşı telaşsız göstersin, dahilerin nazarında tasannuğu saklansın. Bu ise yüz derece muhaldir. Ona hiçbir ziakıl mümkün diyemez ve öyle de farz etmek, bedihi bir muhali vaki farz etmek gibi bir hezeyandır. Aynen öyle de Kur'an'ı kelam beşer farz etmek lazım gelir ki, alem-i İslam'ın semasında bilmüşahede pek parlak ve daima envar-ı hakaiki neşreden bir yıldız-ı hakikat, belki bir şems-i kemalat telakki edilen kitab-ı mübinin mahiyeti, haşa sümme haşa bir yıldız böceği hükmünde tasannucu bir beşerin hurafatlı bir düzmesi olsun ve en yakınında olanlar ve dikkatle ona bakanlar farkında bulunmasın ve onu daima âli ve menba hakaik bir yıldız bilsin. Bu ise yüz derece muhal olmakla beraber sen ey şeytan yüz derece şeytanetinde ileri gitsen buna imkan verdiremezsin. Bozulmamış hiçbir aklı kandıramazsın. Yalnız manen pek uzaktan baktırmakla aldatıyorsun. Yıldızı yıldız böceği gibi küçük gösteriyorsun.
Salisen hem Kur'an'ı beşer kelamı farz etmek lazım gelir ki, asarıyla, tesiratıyla, netaiciyle alem-i insaniyetin bilmüşahede en ruhlu ve hayatfeşan, en hakikatli ve saadetvresan, en cemiyetli ve muciz beyan, âli meziyetleriyle yıldız, yaldızlı bir Furkan'ın gizli hakikati, haşa muavenetsiz, ilimsiz bir tek insanın fikrinin tasniyatı olsun. Ve yakınında onu temaşa eden ve merakla dikkat eden büyük zekalar, ulvi dehalar, ona hiçbir zaman hiçbir cihette sahtekarlık ve tasannu eserini görmesin. Daima ciddiyeti, samimiyeti, ihlası olsun. Bu ise yüz derece muhal olmakla beraber bütün ahvalıyla, akvalıyla, harekatıyla, bütün hayatında emaneti, imanı, emniyeti, ihlası, ciddiyeti, istikameti gösteren ve ders veren ve sıddıkınları yetiştiren, en yüksek, en parlak, en âli haslet telakki edilen ve kabul edilen bir zatı en emniyetsiz, en ihlassız, en itikatsız farz etmekle muzaaf bir muhali vaki görmek gibi şeytanı dahi utandıracak bir hezeyan fikridir. Çünkü şu meselenin ortası yoktur. Zira farz muhal olarak Kur'an kelamullah olmazsa arştan ferşe düşer gibi sükût eder. Ortada kalmaz. Mecmai hakaik iken menba-ı hurafat olur. Ve o harika fermanı gösteren zat haşa sümme haşa. Eğer Resulullah olmazsa alay illiğinden, alay illiğinden esfel-i safiline sükût etmek ve menba kemalat derecesinden madeni desais makamına düşmek lazım gelir. Ortada kalamaz. Zira Allah namına iftira eden, yalan söyleyen en edna bir dereceye düşer. Bir sineği daimi bir surette tavus görmek ve tavusun büyük evsafını onda her vakit müşahede etmek ne kadar muhal ise şu mesele de öyle muhaldir. Fıtraten akılsız, sarhoş bir divane lazım ki buna ihtimal versin.